Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Akın Mert Karakaya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir iş bulmaya çalışıyorum. Hiçbir iş beni almıyor. Niye? Çok zengin olduğumdan bana para vermiyorlar. Ben bugün iş bulmaya gideceğim de. Aa, telefon çalıyor, bir dakika. Alo. Alo. Akın Mert Karakaya siz misiniz? Evet benim. Eleman gerekiyor. Siz istiyor musunuz eleman olmayı? Nereden arıyorsunuz şu anda siz? Bakın. Çok zenginmişsiniz duyduğuma göre. Evet. Evet çok zenginimdir. Bakın. Sizin evin tam karşısında bir tane iki katlı ev olması gerekiyor. Ev değil, iş yeri olması gerekiyor. Oradan bakabilirsiniz bakabilirsin. Tamam, ben de işi arıyordum zaten. Hemen geliyorum. Tamam, bay bay. Arkadaşlar, vallahi billahi iş bulduk. Tillahi şillahi iş bulduk. Koş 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 koş. Şu telefonları da telefoncuya vereyim. Şöyle 65 tanesini falan. Telefoncu gitmiş. Şuraya atayım bari. Tamam. Tamam. Bir sürü telefonum var benim. Tamam. Aa, buraya herhalde. Bak, asansör var. Ama kapısı yokmuş. Buradan çıkalım. Tamam. Bu da nasıl bir asansör Allah aşkına? Merhaba, siz mi beni aramıştınız? Evet, ben aramıştım. Siz iş mi istiyordunuz? Evet, ben iş istiyorum. Bu ne işidir? Normal güvenlik olacaksın. Tamam, olurum. Nerenin güvenliği yani? Fabrikanın. Fabrika nerede? Durun bakın. Gelin balkona. Balkondan görürsünüz. Bakın, büyük bir yer olması gerekiyor.
3 tane şu 3 evler. Şu 3 ev var arkadaşlar orada herhalde. Şu hani 3 ev var. Kocaman kocaman. Ama evet, evet o. Hemen ben gideyim şimdi başlayayım o zaman. Tamam, başlayabilirsin. Arkadaşlar şu 3 evi koruyacakmışız. Niyeyse. Kimse de yok ki. Örümcek ölmüş yere ip var yerde. Bu yatak burada ne arıyor Allah aşkına ya? Evleri niye koruyoruz? Fabrika bir at şunu ya. Bu ev de aynı. Bu ev de aynıdır. Bu ev de aynı. Sonra birisi. Alo. Alo. Siz beni çağırdınız? Bir üst kata gelir misiniz? Tamam. Patron çağırıyor. Allah. Niye çağırdınız beni? Bakın isterseniz size bir ev verebilirim. Yok yok, ben zenginim zaten, benim evim var. Tamam o zaman sorun yok. Gidebilirsiniz işine. Arkadaşlar ev verecekmiş ya, bana ne ya. Benim evim var, kocaman. Villam var. Tamam. Şimdi böyle duralım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar çok şanslıyız. Bir tane adam bizi münasip buldu. Bize iş verdi arkadaşlar. Çok iyi de oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.